Yaşam hakkına saygı duyan, beş bin yüz doksan dokuzu işleten, gönüllüye açık olan, yedi yirmi dört görünebilen, hayvanın da yaşam hakkına saygı duyan rehabilitasyon, bakım evleri istiyoruz. Kısırlaştırma istiyoruz. Sokaktaki hayvanlar mahalle sakinlerimiz çünkü.
Ve lütfen yasalarımız için bir şeyler yapalım. Cezalar çok, o yok denecek kadar bir şey. Maalesef yapan iki ay sonra dışarıda ve yaptığı yarım bıraktığı işi tamamlamak üzere eylemine devam ediyor. Yasalarımıza, hükümetimize sesleniyorum. Lütfen bu canilere gerekli cezayı verelim.
Mazluma kalkan eller kırılsın! Mazluma kalkan eller kırılsın! Şiddet çocuklara, bu kadar şiddet kadınlara, bu kadar şiddet doğaya, tabiata, suya, denizlere yapılıyorsa eğer, ben şu soruyu sormak istiyorum. En tepedekinden en aşağıdasına kadar sizin psikolojik altyapı sorununuz nedir? Şiddet görüyorsanız ben sizin psikolojik altyapınızı soruyorum. Gerçekten demek ki sizler de bunu yapıyorsanız ben burada şunu haykırmak istiyorum. Sorun psikolojikse bunun da çözümü vardır. Ama bu şiddet devam etmeyecek, duracak.
Biz size oy vermeyeceğiz. Parti mensubu olmaktan dahi ben utanıyorum artık. Kendi belediyem de katliam yapıyor. AK Parti belediyesi, M H P belediyesi şu an hepsi hayvan öldürmekte birleşmiş. Dokunmayın çocuklarımıza.
Susma, haykır, yaşamak haktır. Susma, haykır, yaşamak haktır.